Hava atışı gerçekleşti ve ilk hücum konuk Beşiktaş'tan. Johnson perde sonrası çembere baktı, isabeti buldu Markel Johnson. İlk sayılar Beşiktaş'tan. Top elinde kaldı, 4 saniye, 3 saniye. Şehmus Hazer çembere yöneldi. Şehmus sol eliyle çok yukarılardan bırakmayı başardı.
Of. <laughs>
Paco Cruz karşıladı kendisini. Sadık Kabaca. Blackman boyalı bölgeye indirdi. Sadık Kabaca bomboş isabeti buluyor. Markel Johnson, Alperen Şengün. Markel Johnson dribbling üstü isabeti buluyor. Alperen Şengün. Yardım gelmedi Alperen Şengün'e. O da dönerek çok kolay bitirdi.
Evet. Bulamayınca çok kolay bir sayı yediler.
Egehan Arna 3 sayılık isabet. Nefes aldırıyor takımına Egehan Arna. Bir kez daha Berry. Markel Johnson, Joel Berry 3 sayılık atış. Berry isabetli.
En iyi yaptığı iş zaten üçlük.
Şehmus Hazer yine yüklendi sağından. Şehmus Hazer!
No! Bu ne?
Yine çembere patladı bir anda. Normal turnikeye gidiyormuş gibi yapıp görünmeyen bir adımı da çıkıyor adeta her seferinde Şehmus. Smaçla bitirdi. Alperen Şengün. Alperen Şengün bitiremedi pozisyonu ama kendi reboundunu aldı. Joel Berry 3 sayılık isabet. Joel Berry. Joel Berry yüklendi. Joel Berry bir an için boş kaldı ve isabeti buldu. Alperen Şengün'e indi top. Arkasında Egemen Güven var. Alperen Şengün bitirmeyi başardı. Pas arası orada Şehmus Hazer topu çaldı. Egehan Arna, Şehmus geçiş oyunu.
Çok iyi pas.
Alperen Şengün'e müthiş pas. Markel Johnson'dan smaçla bitirdi Alperen. Egemen Güven perdeyi yaptı. Paco Cruz top kayıpları HDI Sigorta Afyon Belediye'de. 3. çeyreğin başında ve Markel Johnson 6-0'la başladı Beşiktaş.
Evet.
Sigorta Afyon Belediye'nin formaları biraz zor okunuyor. Alperen Şengün fake'ine cevap aldı. Alperen Şengün, işte bu pivot hareketleri gerçekten çok olgun değil mi Hakan Köseoğlu?
Evet. Yani
Alperen Şengün atışı başarılı. Alperen Şengün Egemen Güven düellosu var Afyon'da.
bunlar.
Egehan Arna gidemedi. Şimdi Alperen'e indi top yine. Evaldas Kairis arkasında Alperen Şengün döndü üstüne smaç vurdu.
Of.
Almış durumda Afyon'da.
20 sayıya ulaştı Paco Cruz, Alperen Şengün. Egemen Güven bu kez yardım geldi Leisner'dan. Egehan Arna'dan 3 sayılık isabet. Gördüm ama tabi tekrarı. Joel Berry. 3 sayılık isabet Joel Berry'den. Perde tarafına gitmedi Şehmus. Köşede Egehan bomboş. 3 sayılık isabet Egehan Arna'dan.
Yeterli olmuyor. Yanına muhakkak skor anlamında, şut anlamında şeyler de katmaları gerekiyor. Çok iyi pas.
Furkan Altalı bitiriyor. Joel Berry. Joel Berry çok estetik bir turnike. Bu kez Markel Johnson. Egemen Güven kaldı karşısında. Markel Johnson yüklendi. Dışarı çıkarttı Şehmus Hazer. 3 sayılık isabet Şehmus'dan. Ama hücum devam ediyor Beşiktaş adına. Egehan Arna'dan 4'te 4. Eğri gemi doğru sefer oldu Beşiktaş adına bu hücum.
İki tane kritik üçlük geldi.
Soktu. Markel Johnson yüklendi çembere. Turnikesi başarılı. Top Beşiktaş'ta kaldı. Markel Johnson'dan Şehmus Hazer'e. Smaçladı yine Şehmus Hazer. Kendisine geldi. Dışarı çıkarttı. Blackman 3 sayılık atış başarılı. James Blackman. Şehmus önünü boşalttı. Pot altına bir pas düşüncesi Egehan Arna atışı başarılı değil ama takip eden Alperen Şengün. Ediyor HDI Sigorta Afyon Belediye'de Markel Johnson. Gitti çembere. Markel Johnson inanılmaz bir smaçtı ondan. Markel Johnson yüklendi. Turnikesi başarılı Markel Johnson'ın. 3 sayılık atış başarılı olmadı. Karşılaşmayı 96-73 Beşiktaş kazanıyor Afyon Belediye deplasmanında.